Acaba bu çocuk ne yapıyor? Bir bakayım ben şu Muhammed Emin'e. Kapıyı üstüme kapattı. Sen kaçma, şimdi seni yakalayacağım. Ah, yine kapıyı kapattı. Ne yapıyor bu çocuk acaba? Sakın kaçmasın. Tamam, sakın kaçma. Sakın kaçma. Sakın. Yakalayacağım. Ay çok yaşlanmışım. Çok yavaş gidiyorum ben de. Bu çocuk kaçabiliyor ya. Sakın. Kaçma ya, yakalayacağım. Yakalayacağım seni. Yakalayacağım seni. Yakalayacağım seni. Ne yapacaksın sen şimdi? Eyvah eyvah, beni içeride bırakacak. Korkarım ben senden. Sakın beni içeride bırakma. Aa, içeride kaldık. Ne yapacağım ben şimdi? O zaman ben seni yakalamam lazım. Neredesin sen? Neredesin sen? Neredesin sen? İşte buradasın. Ne yapıyorsun sen?
Kapıyı kapattım.
Neden kapıyı benim üstüme kapatıyorsun ya? Şimdi içeride kaldım. Bak nereye kaçıyor, bak bak bak. Bak kaçıyor bak. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun Muhammed Emin? Nereye gidiyorsun? Bak nereye? Hayırdır? Hayır, beni yakalama, ben çok korkuyorum senden. Sakın beni yakalama. Hayır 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 hayır. Ayağa kalk, ayağa kalk. Koltuktan yakalaman lazım, yerden değil. Çık koltuğa. Koltuğa tutun, koltuğa. Ben de şuraya oturayım bakayım beni. Ah, yakalayabilecek mi? Ay imdat. İmdat. Hayır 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 hayır. Korkarım ben, gelme. Hayır hayır hayır. Muhammed beni... Ah! Muhammed beni yakalayamaz ki. Yakalayamaz ki. Yakalayamaz ki. Hiç de tutamadın. Bak kaçtım ben gene. Hadi gel, hadi gel. Hadi gel. <laughs> Hadi gel. Ne yapıyorsun sen, sakız mı çiğniyorsun? Ne güzel sakız çiğniyor. Hadi gel yakala. <laughs> Salak. Yakalayamazsın ki. Yakalayamazsın ki.
Yakalarım.
Yakalayamazsın ki. Buradan nasıl geçeceksin? Bu boşluktan nasıl geçeceksin? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bakalım nasıl geçeceksin? Yakalayamazsın ki. Kaçıyorum zaten sen gelene kadar o. Nasıl geçeceksin orayı? Ha?
Şuradan tutacağım.
Bak sen. Bak sen. Ama yine yakalayamadın. Ay şurada biraz oturayım bu gelene kadar. Ben biraz uyurum. Ben uyurken beni yakalamasa bari.
Ah! Ay uyuyakalmışım ya. Çocuk beni gene yakaladı. Tüh. Ay nasıl uyumuşum. Tüh ya, uyuyakalmışım. O zaman şimdi ben seni yakalayacağım. Şimdi ben seni yakalayacağım. Sakın kaçma. Sakın kaçma. Kaçma. Kaçma, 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 kaçma. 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 Neredesin? Göremiyorum seni. Ne yapıyorsun orada? Nereye gitti ki bu çocuk ya? Ben şimdi göremiyorum da bu çocuğu. Allah Allah. Saklandı bir anda, kayboldu nereye saklandıysa.
Bir kapıyı sor.
Ha köpek kardeş, Muhammed Emin'i gördün mü? O da görememiş. İnek kardeş, sen gördün mü Muhammed Emin'i? Nereye gitti bu çocuk ya?
Bir domatesi sor.
Şurada. Şurada oturayım da biraz daha uyuyayım madem bu çocuk da yok, ben de dinleneyim. Ay bu gürültü ne? Ah! Muhammed Emin gelmiş. Çok gürültü yapıyorsun ya. Ben seni arıyordum. Neredeydin sen?
Bu dedi.
Nereye saklandın sen? Nereye?
Buraya, buraya.
Allah'ım ya, ben de seni bulamadım. Orada da uyuyakalmışım. Az önce de ben uyuyakaldım da geldin gene yakaladın beni. Çok uykucu oldum ben de, değil mi? Ayaklarını düzgün uzat. O nasıl uzatmak? Ayaklarını düzgün uzat.
Bir de uyu.
Uyumayacağım.
Hı?
Uyuyunca sen beni yakalıyorsun. Uzat düzgün. Ay uykum geldi.
Hemen uyu.
Ay! Ay ses ne? Bu ses ne? İnanmıyorum ya. Ben uyuyorum, sen hep geliyorsun ya. Tüh.
Ne?
Tüh.
Kim geldi de?
Kim geldi gene?
Bana traktörle kim geldi de?
Ne diyeyim?
Bana traktörle kim geldi de?
Traktörle.
Evet.
Sen ne güzel sakız çiğniyorsun öyle. <laughs> Beni biri yiyor. Kim bu? Kim bu? Kalk hadi kalk. Ayağa kalk bakayım. Kalk ayağa. Hadi. Hadi. Kaçma daha yeter. Hadi gel. Buraya gel, buraya gel. Nereye gidiyorsun?
Bana
Sırtın açıldı. Sırtın açılmış. Nereye geldin sen? Tamam daha işim var mı? Hadi yeter. Zaten hep uyurken yakaladın beni. Yoksa yakalayamazdın ki ben uyumasaydım.
Ayı.
Daha uyumam yok. Uyuyunca sen beni yakalıyorsun.
Bir de ayı. Yaptım.
Ya, uykum kaçtı.
Kaşındı.
Ben ders çalışmak istiyorum şurada.
Tamam. Hadi çalışalım.
Hadi biraz bana ders çalıştır. İyi dersler Muhammed Emin.
İyi dersler.
Ne yapıyorsun?
Ders çalış.
Ne yazıyorsun?
Konuşuyorsun.
Güneş yazıyorsun. Sonra
Arkadaşlarım.
yağmur yazıyorsun.
Evet.
Oh, ne güzel yazıyor ya.
Bu da ne?
Ne o?
Bir bak.
Ben biliyorum, sen hatırla bakayım. Ben onun ne olduğunu biliyorum.
Balık.
Hayır, bulut.
Bu ne?
Bulut bulut.
Bu da ne?
Bu da göl.
Bu da ne?
Çiçek. Bu da ne? Bu kim?
<laughs> Evet.